25 milyar, 25, 27, 28, 30, 32, 35, 35 milyar, 36 milyar, 37 milyar, 37 milyar, 40 milyar, 40 milyar, 40 milyar, 45 milyar, 45 burada baba, 45 milyar, 47 milyar, 47 milyar, 47 milyar, 47 bin, var mı? 47 milyar, 47 baba, var mı ya 47 milyar? 47 bin, var mı? 47, eliymiş mi? 47, var mı? 47 milyar baba, 47 milyar, 47 milyar. Abim, kardeş dayı, 47. Abi, 70, 80 mi abi? Baba 80 bin. Var mı fiyat veren beyler? 80 bin arkadaşlar. 47 verdiler baba 80 bin. Var mı?